Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Irak. Irak'ta 27 yıl aradan sonra ilk kez nüfus sayımı yapılacak. 2 günlük sokağa çıkma yasağı uygulanacak. 20-21 Kasım tarihlerinde sokağa çıkma yasağı Irak'ta başlıyor ve nüfus sayılacak. Yani Saddam zamanından beri nüfus Irak'ta sayılmadı. Kim, nerede, ne kadar nüfus var bilinmiyor. Zaten nüfus büyük bir oranda Türkiye'de kaçanlar oldu. Diğer taraflarda kaçanlar oldu. Gidenler oldu. Avrupa'da gidenler oldu. Tabii Amerika Irak'ta nüfus bıraktıysa, İran, Persler Irak'ta nüfus bıraktıysa ortalık karman çorman. Şimdi bunlar nüfus sayımı yapacaklar. Nüfus sayımlarında da farklı sorular soracaklar. Hani nüfus sayımında o tür uygulamalar yapılır. Kimliğini alırlar. İşte uyruğun nereli, kökün nereli, nereden geldin, nereye gidiyorsun, nesin, dang dang dang. Hatırlarım geçmişte bizde de sokağa çıkma yasağı uygulanırdı. Nüfus sayımı böyle yapılırdı. Artık öyle bir durum olmaması lazım. Artık çiftli kimlikler var. Çiftli kimlik hemen doğarkenden her çocuğun kimliği oluyor. Ona göre nüfus sayımında da çok da böyle şey etmemek lazım ama ülkeye giren çıkanlar, yabancılar, farklılar, öğrenciler, o bu şu derken Irak bu. Irak'tan bahsediyoruz. Hani Türkiye, Kıbrıs değil. Yine Irak. Bir şeyler mi düşünüyorlar nüfus sayımı yaparaktan? Bakalım ne çıkacak Irak'ın nüfusu. Kıbrıs Rumları Amerika ve İsrail ile beraber Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de farklı bir yola girişiyorlar. Amerika, İsrail şirketlerinden Kıbrıs Rumlarına madencilik teklifi. Madencilik denizde, petrol gaz arama noktasında Kıbrıs Rumları İsrail ve Amerika ile işbirliğine gidiyor. Amerika'nın iyiden iyiye gemileri zaten Kıbrıs Rumların tarafına kayıyordu. İsrail köşeye sıkışan İsrail, Filistin'de, Gazze'de masumlara ve mazlumlara yaptığı zulümlerle, zalimliklerle Ziyonlar şimdi Türkiye'yi sıkıştırma adına Kıbrıs Rumlarıyla daha da haşne fişne yakınlaşmaya başladı. İtalyan araştırma gemilerini Kıbrıs Rumlarının sözde MEP alanlarında, Akdeniz, Doğu Akdeniz'deki petrol sahalarında, gaz sahalarında kovmuştuk. İtalya'yı kovduyduk, Fransa'yı kovduyduk. Hatırlayın, Fransız savaş gemisine kilit attıydık. Gözleri görmüyordu. <laughs> Direksiyonu çalışmıyordu. Radar madar yok. Gemi böyle denizde boş boş gidiyordu. Ve Macron bunu NATO zirvesine kadar götürdü. NATO'ya, Amerika'ya, her tarafı Türkiye'yi şikayet ettiydi. Türkler bilinmeyen bir teknolojiyle bizim savaş gemimizi kilitledi. Önümüzü göremedik. Gemimiz hazır gitsin bir yerlerde kalsın, kaybolsun. Canlarını zor kurtardılar. Hatırladınız mı? Anlatmıştım sizlere 3-4 sene önceki olay. Daha o günden bu yana ne Fransız araştırma gemileri ne İtalyan araştırma gemileri, petrol gaz araştırma gemileri Kıbrıs Rumlarıyla işbirliğine yanaşmıyordu. Şimdi yeni bir pencere aralandı. Amerika ve İsrail. Bizim MEP alanımıza giremezsiniz. Bizim mavi vatanımıza giremezsiniz. Karasularımıza giremezsiniz. Diğer taraftan ne haltınız varsa görsün. Ha.
Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de MEB alanına giremezsiniz. Ona da izin vermeyiz. Ondan sonra diğer tarafta ne haliniz varsa görün. Yunanistan acil durum ilan etti Yemen'e. Yunan Savunma Bakanı Densiz Dendias acil olaraktan Avrupa Birliği'nden yardım talep etti. Yemen'deki Husiler bizim gemimizi vurdu, işte petrol tankerleri, kargo gemilerimiz büyük tehlike atlatıyor. Gemilerimizi kurtarmak için Avrupa Birliği bize destek çıksın, acil olarak yardıma gelsin. <laughs> Ula biz size dedik zirtakiler, biz size söyledik. Gitmeyin. Bak, günün sonunda yanan siz olacaksınız. Tıpayı size çakacaklar. İran destekli Husiler, Yemen'deki Husiler İran destekli biliyorsunuz. Onlar Amerika'yı vurmaz, İngiltere'yi vurmaz, Fransa'yı vurmaz, İtalya'yı vurmaz. Ama siz arada kaynayacaksınız diye Bilal Feyza burada sizi bolca uyardı. Ey yavrumu, dinlemedin beni ya. <laughs> Beni dinlemezsen zirtaki böyle tıpayı yersin, bas bas bağırırsın. Yetişin, yanıyorum. <laughs> Yananı yanın. Cayır cayır yanın. Yunan savaş gemisi Aden Körfezi'nde işte o Husilerin olduğu bölgelerde görev icra etmiyor muydu Yunan kargo gemilerini korumak amacıyla? Gitti gitti de 2 ay zor durdu. Kaçtı. Arkasına bakmadan kaçtıydı. <laughs> Şimdi Yunan kargo gemileri ne yapalım? İran diyor ki ya kusura kalma, Amerika'yı vuramayız, İsrail'in gemilerini vuramayız, İngiltere'yi, Fransa'yı, İtalya'yı hiç vuramayız. Onun için sana çakacağız. Çakıyorlar. Çakınla birbirinize sağlam çakın. Yiyin birbirinizi. Devam. Amerikan amfibi çıkarma gemisi. Helikopter üzerlerine uçaklar da dikey iniş kalkış yapabiliyor. Büyük bir gemi, bizim TCG Anadolu gibi. İzmir'de, İzmir limanında demirledi. NATO kapsamında İzmir'e geldi. Peki bu Amerikan amfibi çıkarma gemisi ne işi var? Esasen bu gemi sevgili dostlar İsrail'i koruma babında Akdeniz, Doğu Akdeniz'de görev icra ediyordu. Etrafta dolanıyor. Ama NATO kapsamında da görev icra ediyor. Türkiye bu amfibi çıkarma gemisi de tatbikat icra etmişti. Yani bir taraftan İsrail'i koruma görevinde, diğer taraftan NATO kapsamında tatbikatlar, görevler icra ediyor. NATO kapsamında da Türkiye'ye geldi. İzmir'de limana demirledi. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Bunun içinden çıkan Johnny'lere Türkiye Gençlik Birliği tarafından, oradaki üyeler tarafından Amerikan askerlerinin kafasına çuval geçirildi. O anların videosu var. Belki ben sadece bir fotoğraf paylaşırım. Sıkıntı olmasın, telif gelmesin diye. Adamın rengi mi attı yoksa kafalarına geçtikleri çuval un çuvalı mıydı? Bembeyaz olmuş. <laughs> Böyle şaşkın şaşkın bakıyor. Etrafı sarılmış. Diğer taraftan arkadaşı geliyor bunu kurtarmaya. Şimdi İzmir'de her tarafta askerler, polisler, işte sivil polisler görev icra ediyor. Çuvalı Amerikan kafasına geçirdiler. Amerikan askeri Casper'a dönmüş. Bembeyaz, artık korkudan mı bir tarafına mı yanladı? <laughs> Ne yaptı?
Durum bu. Hani hemen de öyle sen ne geliyorsun buraya, sen işte İsrail için geldin falan diyemezsin. NATO kapsamında da görev yapıyor diyor ya. Çünkü Türkiye'de NATO üyesi. Böyle bir durum. Johnny Johnny, Yankee Yankee go home. Devam. Helgalar Hanslar diyarıyla devam ediyorum. Almanya. Almanya'da 1945 yılından beri, 2. Dünya Harbi'nden beri ilk kez aşırı sağcı partiler birinci gelmeye çatır çatır devam ediyorlar ve bu kapsamda AfD Doğu Almanya'da iki eyalette %32 ile 34 arasında oy alarak birinci parti oldu. Almanya Başbakanı, Almanya Şansölyesi Olaf Scholz şok. Çünkü onun partisi çöküşte. Ama Doğu Almanya'da inanılmaz derecede sağcılar yükselişte. Almanya'da büyük, çok büyük kaygı var. Bu endişelerin en büyüğü de Johnny'lerde, Amerika'da. Amerika diyor ki Almanya demokrasisinden artık kaygı duyuyoruz. Çünkü sağcılar yükselişe geçti. İktidardaki koalisyon dibe sürükleniyor. İktidardaki koalisyonun oy oranı her geçen gün daha da düşüyor. Ama karşı tarafta yükselen oylar ve arkada görüyorsunuz. İşte Almanya'nın tarihine yeni yön verecek olan, Almanya'nın tarihinde yeni yüzler ortaya çıkıyor. Amerika Almanya'dan göbeğine oturdu 1945'ten sonra. Almanya şimdi içte bir karışıklık, her an yükselme an meselesi. Çünkü Almanya'daki bu yükseliş, hani sağcıların yükselişi sadece Almanya değil, Fransa'da da, Hollanda'da da, Danimarka'da da, her tarafta, Batı'da, Avrupa'da bu yükseliş son sürat devam ediyor. Amerikan icraatlarının sonucu Ukrayna-Rusya savaşının ardından dünyanın diğer diğer bölgelerindeki gerilimlerin yükselmesiyle beraber Almanya'da milliyetçilik yüksek bir oranda artmaya başladı. Durumu en iyi bilecek olanlar Almanya'daki kardeşlerimizdir. Onlar yorum kısmında izah edebilirler. Dostlar, Almanya'da ne oluyor? Oy oranları, seçimler böyle gözüküyor. Sizce durum nedir? Johnny'ler Almanya'dan bay bay mı diyeceğiz? Yoksa Amerika Almanya'da farklı bir yönde darbe mi yapacak? Nil Nehri baraj savaşları devam ediyor. Mısır Etiyopya ile savaşa hazır olduğunu duyurdu. Ultimatom verdi Etiyopya'ya. Ya o barajı derhal boşaltırsın, o barajda su tutmayı iptal edersin, Nil'in önünü açarsın ya da her an seninle savaşırım ultimatomu Mısır'dan Etiyopya'ya. Büyük gerilim. Geçmişten bugüne devam eden Mısır, Etiyopya, Sudan arasındaki gerilim, Nil Nehri kavgası, baraj kavgası şimdi iyiden iyiye yükseldi ve tam da bu eksende Sisi acil olarak Türkiye'ye geliyor. Hem Türkiye'ye iadeyi ziyaret hem de Türkiye-Mısır arasındaki ilişkilerin daha da gelişmesi, o aradaki kavgalı yılların unutulması adına yeni pencerelerin açılması için ilk olarak Türkiye'den Mısır'a ziyaret, Erdoğan Mısır'a gitmişti, Sisi'yi ziyaret ettiydi. Şimdi Sisi Karşı mukabil geliyor. Bizim beklentimiz çok önemli antlaşmalara imza atılması. Özellikle Türkiye-Mısır MEP Antlaşması, Akdeniz, Doğu Akdeniz'deki bir MEP Antlaşması Yunan'a, İsrail'e, Amerika'ya, Kıbrıs Rumlarına çok büyük bir tokat olacaktır. Hani bu antlaşma şimdi gelir mi? Gelir ama böyle biraz daha uzayabilir gelmesi. Çünkü sıkıntılı bir durum. Üçüncü bir ziyarette belki de Sayın Erdoğan'ın tekrardan geri Kahire'ye gitmesi, Mısır'ı ziyaret etmesiyle beraber bu imzalar atılabilir. Sisi şimdi sıkıştı. Hem içeride sıkıntılar var, ekonomik olarak sıkıntılar var. Hem de dışarıda paraya ihtiyacı var, para bulamıyor. Hem de etrafında İsrail, Büyük İsrail hayalleriyle Filistin'de maalesef Gazze'de yaptıkları zulümler, eziyetler devam ediyor. Tüm bunların paralelinin ışığında bir de Etiyopya ile savaşın eşiğine gelen bir Mısır. Mısır ordusu sevgili dostlar Etiyopya'ya karşı yani şans, kuvvet çok böyle sıkıntılı. Mısır ordusu tamam Arap ülkeleri içinde en güçlü ordu ama patates, soğan, domates, patlıcan, hıyar satmaktan askerlerin askerlikle bağı kalmadı. Mısır'da ordu mensupları her işi yapıyorlar. Sizlere bol bol fotoğraf göstermiştim. Yine arkaya bir fotoğraf, birkaç fotoğraf koyarım. Domates ekiyorlar, yetiştiriyorlar, patlıcan, biber, hıyar yetiştiriyorlar. Bakkal işletiyorlar, pazarlarda onları satıyorlar. Askeri üniformayla yarbay adam, albay adam market işletiyor. Öyle bir durum var Mısır'da. Şimdi bir de Etiyopya ile savaşın eşiğine gelen Mısır. Türkiye Etiyopya'ya SİHA'lar verdik. Türkiye Etiyopya arası çok iyi. İlişkilerimiz çok iyi. En son tahlilde Etiyopya Somali arasında bir barış masası kurmuştuk. Türkiye'de, İstanbul'da. Bu barış masasının ikincisi uygulandı. Mısır'da bu noktada Mısır Etiyopya arasında Türk barış masasında kurulmasını isteyebilir Sisi. Gel bakalım Sisi. Gel bakalım. Pisi pisi Sisi. Kardeş Kazakistan'la devam ediyorum. Kazakistan Başkanı Tokayev referandum istedi. Ne referandumu? Nükleer enerji. Kazakistan nükleer enerji için referanduma gidiyor. Kazakistan Başkanı Tokayev'in kararıyla beraber ülkede Kazakistan'da nükleer enerji santralleri inşası için inşa edilmeli mi edilmemeli mi? Halkın onayına sunuluyor. Halk kararı verecek. Eğer ki halk evet derse, referandumda evet çıkarsa santral, nükleer santral inşası başlayacak. Hayır derse yapılmayacak mı? Öyle bir durum gözüküyor. Ya da hayır derlerse bile gene mi yapılır? Bakalım Kazakistan'da nükleer enerji referandumu. Kazakistan'la devam ediyorum. Türkiye ve Kazakistan arasında askeri alanda işbirliği daha da güçleniyor ve Kazakistanlı askeri öğrenciler Türkiye'de eğitim almaya gelecekler. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Kazakistan'da Almatı şehrinde yemin töreni ve geçit töreni yapıldı. Buradaki Kazakistanlı askeri öğrenciler Türkiye'ye uğurlandı. Türkiye'de birçok alanda askeri eğitimler veriliyor. Bakın birçok alanda ve özellikle elektronik ve haberleşme alanında Kazakistanlı öğrencilere ekstra bir eğitim verilecek.
Elektronik ve haberleşme var bir bildiğimiz canım. Türk dünyası kendi arasında askeri ağını kuruyor. Askeri elektronik haberleşme ağını kuruyoruz. Kazakistan, kardeş, Kazakistan Türk dünyası için çok önemli bir ülke. Turan orduları kuruluyor. Kazakistan bu askeri öğrencileri mühendislik sınıfında eğitim alacaklar. Elektronik ve haberleşme alanında eğitimler alacaklar. Belki de Turan ordularının elektronik haberleşme, irtibat bu mühendislik alanındaki çalışmalarını Kazakistan yürütecek. Böyle paylaşıyoruz. Türkiye, Türk ordusu, Can kardeş Azerbaycan, Türk ordusu, Kazakistan, Türk ordusu, Kırgızistan, Türk ordusu, Özbekistan, Türk ordusu. Biriz, beraberiz. Diğer taraftan Macaristan, gözlemci üye, Türkmenistan, gözlemci üye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, İnşallah Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, gözlemci üye. Onların da asil günlerini göreceğiz. Türk Birliği'ne esasen üye olduğu günleri göreceğiz inşallah. Türk Birliği ordusunun temeli, zemini Türkiye'de güçlendiriliyor. Türkiye, Türk dünyasındaki askerlere eğitim veriyor. Sadece askerler mi? Polisler, güvenlik güçleri, öğrenciler, her alanda biriz, beraberiz. Devam. Ve şimdi üç devlet bir millet dediğimiz Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan. Evet, üçlü ittifakta çok önemli bir dönüm noktası geldi sevgili dostlar. Birbirlerimize silahlar satıyoruz. Birbirlerimize araçlar, gereçler satıyoruz. Birbirlerimize teknolojileri veriyoruz. Birbirlerimizin ordusunu eğitiyor, yetiştiriyor ve donatıyoruz. İşte bu noktada. Azerbaycan Pakistan'dan Thunder savaş jetleri aldı. JF-16C Blok 3 Thunder savaş jetleri Azerbaycan tarafından Pakistan'dan satın alındı. Bir dakika ya. Pakistan savaş uçağı mı yapıyor? Evet, Pakistan savaş uçağı yapıyor sevgili dostlar. Çin'le ortak olaraktan fabrika kuruldu ve Çin menşeli, kökeni Çin olan savaş uçaklarını Pakistan kendisi üretiyor. Bu kapsamda Azerbaycan Pakistan'dan savaş jeti aldı. Biz de Pakistan'dan eğitim uçakları almıştık. Şimdi Azerbaycan'ın Pakistan'dan satın aldığı bu JF-16, JF-17 savaş uçaklarını Türkiye donatacak. Gökdoğan ve Bozdoğan havadan havaya füzeler, havadan karaya füzeler bu savaş uçaklarına yerleştirilecek. Ermenistan bas bas bağırıyor. Türkler birlik oldu, Türkler bir araya geldi ve Pakistan da onlarla beraber ortak olarak bize karşı birbirlerini güçlendiriyorlar. La daşnak. <laughs> Ne yapacaktık ya? Siz bir araya geliyorsunuz Fransa'yla, Amerika'yla, İngiltere'yle. Biz size bir şey diyor muyuz? Ben diyorum ama <laughs> herhalde bir araya geleceğiz. Şimdi şunu da diyenler olabilir. Ya Bilal Feyza, Pakistan nasıl 3 devlet bir millet babına giriyor? Bundan 3-4 sene önce Pakistan ne açıklama yapmıştı? Biz de 3 devlet bir millet anlayışıyla hareket etmek istiyoruz.
Tamam, gelin kardeşlerimiz deriz biz de. Gelin, helal olsun. Bozdoğan ve Gökdoğan havadan havaya füzeler Pakistan savaş uçaklarına, can kardeş Azerbaycan'a feda olsun. Türkiye, Azerbaycan, Pakistan bir ve beraber devam. Hoplama la daşnak, hoplama. Seni zaten hoplatmaya geleceğiz. Sen o Zengezur'u açma, açma, açma. Bekle, bekle. Yiyeceksin Bozdoğan'ı, Gökdoğan'ı, pav, pav. <laughs> Zıplayacaksın daşnak. Ve Türkiye resmen BRICS'e başvurdu. Amerikan Bloomberg'un haberi, Türkiye resmen BRICS'e başvurdu. Batı'ya kafa tutuyor. Yunan basını Bloomberg'de Amerikan basına beraber şu haberi yapıyor. Türkiye dünyada nüfusunu arttırmak için dünyadaki gelişmelerle kendisini daha da güçlendirme adına Amerika'ya, Batı'ya, Avrupa'ya meydan okurcasına BRICS'e resmen başvurdu. Türkiye bir NATO üyesi. Nasıl olur da BRICS'e başvurur diyor Zirtakiler. La size mi soracaktık kime başvuracağımızı? İstediğimiz yere başvururuz, istediğimiz adımı atarız. Size ne? Tabii burada bir taraftan Yunanistan, diğer taraftan bu Amerika, Bloomberg, Biden'cılar Türkiye'yi köşeye sıkıştırma adına, Türkiye'yi NATO'dan çıkartma adına bu söylemleri böyle pohpohlayarak dünyaya servis ediyorlar. Ama NATO içinde Türkiye'nin kurduğu bir blok var. Macaristan, İspanya. Bakın, Macaristan, İspanya, Türkiye. Üçümüz ayrı bir blok. Avrupa Birliği içinde Türkiye'ye karşı atacak olan her adımda Türkiye'nin kurdurttuğu bir blok var. İspanya, Macaristan. Görünen ve gözüken şu ki sevgili dostlar, İspanya hani Müslüman olmasa da ama her daim Türkiye'nin yanında yer alan tavırlarıyla beraber bakın Patriot hava savunma füze sistemleri yıllardır Türkiye'de, Adana'da duruyor. Türkiye'yi Suriye'den, Irak'tan gelecek olan tehlikelere karşı koruyor. Tüm ülkeler çekti. İspanya hayır ben çekmem dedi. Diğer taraftan Macaristan bizim Avrupa'daki uç beyliğimiz. Ne dersek onu yapıyor. İşte böyle Türkiye NATO'yu kitledi. Türkiye Avrupa Birliği içinde kurduğu farklı fraksiyon, farklı bloklarla beraber Avrupa bize karşı alacağı sert kararlara bir törpüleme getiriliyor. Böyle durumlarda ne diyoruz? Güzel, bravo. Yeni ittifaklar, yeni şemsiyeler her daim kurulur, her daim açılır. BRICS, Çin, Rusya, Türkiye ama tabii işin içinde Hindistan var. O inekçi Hindular bizi kabul etmez. Çünkü Türkiye Pakistan'ı destekliyor. Pakistan'a İHA'lar, SİHA'lar veriyor. Pakistan savaş gemileri yapıyoruz. Neyse, biz gene başvurduk canım. Dünyada denge politikaları uygulanıyor. Bu eksende biz de kendi denge politikamızı uygulamaya sonuna kadar devam edeceğiz inşallah. O zaman ne diyoruz? Ne BRICS'i, ne NATO'su, ne AB'si, ne bilmem osu busu şusu. Ne varsa Türk Birliği'nde var, Türkistan Birliği'nde var. Bu şemsiye oluşturuncaya kadar Türkiye durdurak bilmeden çalışmaya inşallah devam diyoruz. Bize karşı diş bileyenler, bize karşı hinzik pinzik düşünenler, siz hepiniz biz Türk.
Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.